Ben şey Raze alıyorum.
Deadlock benim
Ne alınır burada?
Bind mı?
Bind.
Ben bunu alıyorum.
Bint.
O biraz zor ama haberin olsun.
Alma sen onu. Sen entry al.
Ya ne entry'si ya.
Al Raze'ini oyna amına koyayım.
Sen Jett, Neon, Raze üçlüsünden birini al oyna ya. Doğru söylüyor adam.
Raze al Raze.
Alihan manyak mısın abi? Days oynamam ben.
Tamam al Neon al. Neon da olur. Berk abi sen ne alıyorsan al. <laughs> Falan böyle.
Ben robot alıyorum abi, kitledim.
Al abi.
<laughs> Robot.
Şenol Sage'ini alsın. Kalabalık Killjoy'unu alsın.
Ya yine mi ya? Yine mi?
Ben de smoke alalım kurtulalım abi.
Sen ne alacaksın?
Ben alalım.
Smoke
Bence Kaloğlu Sage alsın, ben Cypher alayım.
bana farkmaz. Ama Sage önemli burada.
Kaloğlu al Sage'ini. İstiyorsan ama.
Sage mi? Sage oynayamam ben.
Tamam. Aman.
Bilmiyorum ki oğlum, doğru düzgün oynadım mı?
Çok biliyorsan gel oyna.
Ha.
Adam 250 level bundan. Adam 379 level.
279, 241, 160.
179. O sırada benim eline şahlanışı.
20, 50, 70.
Hayırlısı be.
Ama bizde IGL var, öyle bir fark var.
Abo.
Bizim takımın adı ne?
Distopya 31.
Oo.
Barış.
Var mı alsak ya?
Barış.
Heh.
Arabayı durdurun demedim mi?
Bu ne? Orospu'nun çocuğu.
Ah.
Oo, nice.
Oha oha.
Okay.
Oğlum ölü adammış.
Belong da, belong da.
Buzun üstüne TP atabilir ha.
Oha. Ne o? Arkadan geldi.
İçeride, içeride.
Mertcan bu el bir şey deneyeceğim.
Yara yedik. Tamam helal.
Nice. Biri otursun.
Tamam çöz.
Short'ta adam.
Helal oğlum.
Nice.
Yerde ama.
Ha, backside kör attım.
Backside, backside körlendi.
Kör o, kör o.
Orada var.
Helal.
Lab var.
Anka lab lab lab.
Helal oğlum.
Helal oğlum sana ya.
Türkiye'nin iyisi lan. Türkiye'nin iyisi.
Berk abi ve Barış abi. Bu hamam rushlasanıza secure.
Secure ne demek?
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Şifle.
Şunu al, şunu al.
Hayır.
Oy.
Buraya rush, buraya rush, buraya rush dönün.
Geliyor.
Bir tane daha var. Helal. Bir tane daha var. Bu da buradaydı.
Girmiş. Lamba da, lamba da.
Değil mi?
Aa!
Ah sikim. Üste çıkmış.
Evet, bu Jett'i ben bir raporluyorum.
Adam 500 level ya, hayatını harcamış.
Kanka beni headshotlayışını görmeliydin. Herif şöyle yaptı, öldüm. Şu mermi öldürdü beni.
Abi kaybetmişiz.
Skor 3-1 olsun diye.
Haha, gülmekten oynayamayacağım abi. Biraz geçsin ısınacağım abi. Isınamadım tam vallahi şu an.
Aynen. 1,5 saattir oyundasın.
Ama bronz de 1,5 saattir öyle oyundayım, öyle düşün.
Şu köşede ya.
Nice.
Helal beyler. Elinize sağlık.
Neyse 3 kill hedefinin birini yaptım. Bakalım devam nasıl olacak.
Helal helal.
Harbi Berk'te 5'i geçmişsin Berk, dur artık. Berk stop.
Güzel.
No var. Saldım ben Berk burayı.
Öldüm.
Tamam.
Geldiler. Lamba var, lamba var. Dönün lambaya bakın.
Geldi hamam, geldi hamam. Koştu.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ne? Ya üf, çok boktan bir oyun bu ya.
Ne yaptın lan?
Nice try hocam. Benim bildiğim Neco bu değil. Benim bildiğim Neco
Ent.
Abi time yoktu ki zaten.
clutchlar alırdı.
Var buraya iki. Bunu koruma. Çok iyisin abi.
Nice.
Yani o anayı sikerim. O anayı sikerim. At oraya bombanı. Lan az ileri at.
Şey var.
İkinci kill, let's go.
Şey haritaya dağıldılar. Pik göstermeyin, pik arıyorlar.
Hehehe.
Dediğim hata.
Böyle oyunu sen kodlayanı sikeyim.
Ya belliydi ama bu.
Yani belliydi ne gördüm.
Ben döneyim mi?
Lan Kaloğlu adam girmiş bir şey desene.
Abi.
Zaten adam kalmamış.
Kanka bir şeydi ama.
Oğlum girdi tabii, taret çalışıyor, duymuyor musun?
Ne bileyim kanka pikleyeni mi?
Tarete sıkıyorlar.
Karşı Jett'in headshot rate'i 0.
Oh.
Kafan gözüküyor herhalde, anlamadım.
Aynen şu.
Sıkıntı yok. Moral bozmayalım. Atlayacak kanka onlar, bekle ya.
Abi.
Aa.
Ulan.
Kaç mermiye kırılıyor?
Of.
Kanka yani duvar arkası kırı sıkıyorsun bir de.
12 mermi attım oraya.
Yani bir geliyor bir geri gidiyor.
Bu maç da uzayacak galiba.
Berk abi.
Jet şeyde, elbow'da.
Berk! Az daha öldürüyordun beni Berk.
Jet nerede?
Sikeyim.
Helal olsun. Senin kadar iyi bir hit görmedim ben ya. Helal olsun.
Abi daha iyi bait olamam, bu ne?
Demişim Berk seni mi de izledim?
Al oğlu.
Heh.
Al al.
Yo.
Yok.
Ne alayım?
Kendimi de izledim.
Silah silah.
Silah oğlum.
Hamama bakacaksın mı?
Hayır.
Atlayınca kırılacak işte, bakarsın.
Ne alaka ya?
O değildi ama.
Berk burada.
Sağında, off sağında Şenol.
Ben geliyorum size. Ha, gelmiyorum.
Of.
Allah çok gitti.
Biri sağda biri solda. Çapraz fight.
Helal abi.
Nice.
Çok abim ya. Yarrağını öleceğim.
Helal olsun sana.
Ben kör oldum.
Helal olsun sana. Helal olsun sana.
Mert hiç vurdun mu ona?
Yok.
Hayır.
Şey kör oldum ben ya.
Berka abi.
Yalnız bu ikili clutch kaybetmiyor.
<laughs>
Vallahi billahi.
Harbi ha.
Neyse ikinci yere geçtik.
Be sure to rest whenever you start to feel tired, child.
Üçüncü kilimi alacağım. Beni oyalamayın.
Kötü bırak da ne abi?
Beyler hadi seri B, seri B, ciddiyeti bozmayın. Seri kazanalım bitsin.
It's so bright here.
Siz Diablo'ya girin. Biz de çıkalım.
Bak şimdi Sage, Neon, Killjoy oradan, biz ikimiz buradan aynı anda site'e
Heh.
People who
giriş.
Aldı yine iyi piç yanına.
arm themselves tend
Tabii rahat.
Gitsene abi şuradan.
to find their way into a fight.
Biz ikimiz.
Pardon abi, tamam, niye bağırıyorsun ki herkesin içinde ya?
I fear you will have to face a good deal of death.
Hayır, iki yerde de bir tane aim olsun.
Are you ready?
<laughs>
Acaba kimi roastladım, hadi bakalım.
Gir bro gir, korkma ya.
Berk abi yakına flash atıyorum.
Şenol öldüm amına.
Yakın yakın yakın. Kör vurdu kanka ya.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Seri plant alınsa.
Arkadan adam geliyor, arkadan adam geliyor. Benim taret kırdı.
Sage de. Helal.
Işınlandı bak, bir şey ışınlandı.
Ah.
Abi.
Abi sen ışınlanmaları duymuyor musun ya?
Işınlanmanın sesi gelmiyor ki. TP'nin sesi geliyor sadece oğlum. Salak mısın? Nasıl anlayayım nereye gittiğini?
Dangala
Allah Allah.
vakum sesi geliyor amına.
Ya nereye gittiği gelmiyor.
Lan geldi gel, nereye gitti zaten işte.
Kavga, kavga.
Lan gelmiyor diyorum işte. Ne anlatmaya çalışıyorsun hala? Oha! Yerin içinde lan attığı şey.
Ya sizin ben avradınızı sikeyim, heal yok.
Şu Sage beni havada vurdu ya, onun ben anasını sikeyim. Adam geldi şöyle vurdu beni.
Ne oluyor lan?
Kuşlamış. Çay için abi. Oh, dur şekerimi karıştırıyorum şu an.
Allah belanı ver. Sağdan Ece.
Kanka ama
O kör olmadı sen oldun la. <laughs>
Sevdiğim kız başkasına vermiş.
Ben nasıl öldüğümü izlemek istiyorum ya.
Aha izlersin.
Ya o nasıl headshot değil, yumruk atacağım şimdi monitör.
FF, FF abi hadi FF.
adam omzuna vurdun abi.
Abi ne ağlamaya başladın yine? Ne oldu amına koyayım? Ne oldu?
FF abi.
Allah Allah.
Canını az vurmuş ağlıyorum diyor. <laughs> O ben ya. <laughs>
Bıçaklayacağım ya. Ne yapayım abi, vuramadım. Ben şu an Delt beni taşısın da 2 ve 2 mi atayım diye düşünüyorum.
Is body
Sen bir maç kazandın ya, bu maç o yüzden böyle oynuyor.
marks the end of the story they left behind inside the.
Evet evet.
Well done, child.
Trollden belli kanka.
Ya siktir git ya.
Do you see?
Haha.
Lan nerede? Oha. Nasıl pik ya?
Baitledim de. Omen bir de oradan beni vurup Mertcem'e döndü ya, ben bu hızları anlayamıyorum.
Ya şu adamı vuramıyorum, çıldıracağım. Şu amına kodum Ezi Musayev'i vuramıyorum. 6-12 gidiyor. Vuramasam 4-12 14 gidecek. Şaka gibi ya.
Kanka girsenize kör adamlar.
Smoke içi kanka girsenize, niye bekliyorsunuz ki? Ulti var diyorum.
Dört kişisiniz kanka ya.
Aa!
9 hit 144. Vay amına koyayım oyun kadar senin ya. Taret kursana Mert.
<laughs>
<laughs>
Ya bir dur be.
Bu adam nereye gidersek oraya ok atıyor. Anasını sikeceğim şimdi. Bir oynayamadım.
Gel gel.
Üçümüz.
Killjoy biliyor. Killjoy burada.
Aa, ya Odin çekmiş.
Yine bug'lı şeyini attı.
Long long long.
Vur şunu. Adam. Amına koyayım.
Bu bizden değil.
Ankara'dan misafirlerim gelmiş. Tepeye çıkmış.
Yavşak.
Lamba tarafı var.
Ya.
Bir adım daha atsam mermi yiyordum ha.
Ulti açayım ya.
Oğlum ne oluyor? Duvardan falan öldürüyorlar la. Ne oluyor la? Bu da çalışmıyor ki.
Yazacağım şimdi chat'e. Ananın şeyini de attı ya da.
Tamam Berk abi.
He.
Ultini aç.
Abi bunu koşup vuramazsın ki adam.
Gir hukaya sikelim hadi. Tam Kaloğlu güzel bir ulti derken helal.
Aa! Yeter be.
Ne oluyor ya? Gir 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 gir.
Tank üstü smoke attım, son saniyede vurdu ya.
Kalk evlat.
Hamam tarafı olabilir.
Teleportlandılar.
Bu ne la?
Solunda. Helal.
Ya.
Helal.
Nice.
Seviyordur şu an. Ulan orada nasıl kaldı diyor.
Ha, la.
Odin alın. Ben oynayamam.
Aha. Şey geliyor. Erov ok ok ok.
Oo, adam direkt bana attı lan.
Damage atalım mental. Kaçtık. Aa, arkama geçti.
Lan.
Kanka TP harbi duyulmuyor.
Soluna şundan Kaloğlu. Kanka.
A short'tan koşayım mı ultiyle?
Koş koş arkandayız biz de.
Yok.
Hamamı gene kapattı.
Oku kırsana.
Şenol heal. Şenol.
Kur kur kur. Ne diyor istiyorsan B'ye kay.
Helal.
Sage burada.
Joy ya.
Tamam.
Hamamda Sage.
Joy da B'de
Berk ön, Mert önde. Helal Mert. Sen vurdun sen.
gelmiş.
Ölme.
Bam,
Ölme.
Lamba lamba lamba.
Aa!
zorlarım eyle diye. Hele.
Oh.
GG.
Have more doggies.
Ne oldu, kazandık mı şimdi?
Neyse ben 3 dedim.
Siktik mi şimdi?
Ne
He.
Ben 3 kill alırım dedim, 5 aldım.
oldu?
Yağlı yağlı soktuk mu şimdi? Ne oldu ben anlamadım.
Allah'a emanet.
Yarın da BBL'le.